Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz bomba gibiyiz yine gümbür gümbür. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın canlarım. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çiçek ailemize hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Aramıza katılmanızdan büyük sevinç duyuyoruz. Eski takipçilerim zaten her zamanki gibi kalbimde. Hepinizi çok seviyorum. Bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Bugünkü konumuz hoya, yani mum çiçeği nasıl köklendirilir, nasıl bakılır, en uygun şekilde nasıl fide yapılır, çelik yapılır, nasıl büyütülür, nasıl çiçek açtırılır, nasıl sürgün verdirilir vesaire. Bugün hepsini anlatacağım sizin için. Çünkü bu konuyla ilgili çok soru alıyorum. İşte hoyalarım diktim filiz vermedi, diktim büyümüyor, gelişmiyor, yaprak vermiyor, sürgün vermiyor, çiçek açmıyor. Bu konuyla ilgili bütün detayları bugün bu videoda anlatacağım size. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz eski takipçilerim biliyordur tahminen. İlk defa bu videoyu izleyenler için söylüyorum. Kanalımda var, eski videolarda var. Benim büyük, kocaman, devasa bir hoya çiçeğim vardı. Yani mum çiçeğim vardı. Onu ben ilkbaharda budadım. Şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük çelik yaptım. Onları diktim. Ve tabii bir sürü süreçten, aşamadan, özellikle deneme amaçlı birçok aşamadan geçirdikten sonra şimdi size nasıl en iyi şekilde köklendirilir onu anlatacağım. Çok uzun konuştum biliyorum. Şimdi size detaylıca göstereceğim. Öncelikle kestiğiniz çelikleri suda köklendirmeniz çok önemli. En hızlı gelişme olayı olarak kestiğiniz çelikleri muhakkak suda bekletin, köklendirin. Ondan sonrasında dikim yapabilirsiniz. Peki nasıl toprağa dikilir? Bakın ben burada 3 tane farklı dikim olayını şimdi size göstereceğim. Bakın bu torfta dikili bir çelik. Torfa diktim. Şunu orman toprağına diktim. Biliyorsunuz ben bütün çiçeklerimde orman toprağı kullanıyorum. Sade orman toprağında dikili. Şu da kil bilyeli torfta. Yani şu küçük küçük kil bilyesi ne diye soranlar için. Ben bunun içeriğini bilmiyorum ama kil bilyesi diye satılıyor. Kil bilyeli torfta ikisini karıştırıp diktiğim. Orman toprağına diktiğim çeliklerim gördüğünüz gibi çok fazla gelişmedi. Zaten bunları ben defalarca yer değişimi yaptığım için çok istediğim gibi Sonuç alamadım. Çok fazla zaman ayıramadım ve tekrar tekrar yer değiştirmek zorunda kaldığım için. Torfta olanlar sürgün vermeye başladı. Gördüğünüz gibi çok da güzel. Harika bir şekilde. Yani torfun kalitesi falan önemli değil. Herhangi bir sıradan torf olabilir. Yeter ki diktiğiniz torf böyle gevşek, hafif, suyu çok tutmayan bir torf olsun. Ben bunu perlitle karıştırıp diktiğim bir torf. Şu da yine kil bilyeli torf. Bu daha çok güzel gelişim sağladı. Gördüğünüz gibi sürgünü gayet güzel, kaliteli. Bundan daha biraz daha büyük sürgün vermiş. Epey bir fide sattım. Bunlar da bir yandan gelişiyor, büyüyor. Ben şu orman toprağında olan çelikleri tekrar yenileyip torfa geçireceğim. Bunları genelde lav taşında büyütüyorlar. Lav taşında daha güzel oluyormuş. Ben lav taşı kullanmadım, denemedim. Bir bilgim yok, bilmiyorum. Şunu da yine bakın. Çok güzel gelişim sağladı. Harika, gördüğünüz gibi her yerinden sürgün attı. Güneş görüyor. İçindeki toprağı söylüyorum size. Karışık bunun toprağı, torf var, lav taşı var, kil bilyesi, hepsi karma karışık bir toprağa sahip. Bu ama çok hafif. Saksı çok hafif, toprak çok hafif ve güneşi devamlı görüyor. En az 7-8 saat güneş gören bir yerde. Suyu da güneşi de çok seviyor hoya. Gördüğünüz gibi her tarafından filiz attı. Çok da güzel. Şimdi size bir tane daha bir şey göstereceğim. Şunu çok minicik, minicikti bu. Bakın bu da çok güzel gelişti. Bunu ben bir arkadaşımla ortak hoya aldık. Pembe hoya diye bir tane seradan aldık ikimiz. Ücretini birlikte ödedik. Bölüştük, diktik. Arkadaşımınki açtı. Onunki biraz daha büyüktü. Anne onda kalmıştı. Maalesef kandırıldık. Neden derseniz benim kendi bu Hoya Carnosa dediğim, yani şu hoyanın birebir aynısı çiçeği ama kokusuz. Kokusuz çıktı. Kesinlikle koku yok. Ben yani acaba nasıl böyle bir şey olur diye gittim kendim kokladım. Kesinlikle koku yok. Akşamları kokuyor normalde, biliyorsunuzdur. Hoya bakanlar biliyordur. Ama akşamları da koku yok. Yani kokusuz Carnosa da varmış. Oldukça şaşırdım ama maalesef bu kokusuz Hoya Carnosa, yani aynı beyaz açıyor. Aynı bu benim kendi hoyamdan açıyor. Aynı renk açıyor. Aynı büyüklüğü, ebatı falan her şeyi aynı ama kokusu yok. Tek bir saksı. Onu da büyüsün bakalım. Kokusuz hoyamız kenarda dursun bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi gelişimi çok güzel, hızlı gelişiyor ama kokusuz bir hoya kendisi. Mum çiçeği yani. Bunların halk dilindeki ismi mum çiçeği. Kendisi Hoya, yani bütün dünyada hoya olarak biliniyor. Gördüğünüz gibi gelişimi, sürgün atması vesaire gayet güzel. İyice gelişti. Artık zaten kökleri falan gayet sağlıklı olduğu için sürgün atması da hızlandı. Ben şimdi size kökünü de göstereceğim bir tanesinin. Evet, şimdi size orman toprağına diktiğim hoyanın, hoya çeliğinin kök olayını göstereceğim. Gördüğünüz üzere hiç gelişim sağlamadı. Bundan birkaç tane var. Zaten ben bunu deneme amaçlı yapmıştım. Bunların şimdi toprağını değiştireceğim. Ve size de nasıl bir gelişim gösterdiğini göstereceğim. İyice gevşettim. Bakın. Toprak zaten kuru. Gördüğünüz gibi. Sıfır. Bakın köklenmesi gayet güzel ama dediğim gibi torf olmadığı için ben bunları çok sulamıyorum. Şöyle torf koyacağım. Torfa dikeceğim. Torf da daha güzel gelişiyor. Lav taşı olsa tabii daha güzel gelişiyormuş. Genelde hoya bakan kişiler lav taşında bakıyorlar. Lav taşında büyütüyorlar. Ama benim lav taşım yok. Yani lav taşını da öyle hani ayrı ayrı buna da böyle vakit ayıracağım bir şey olmadığı için bu fideler zaten hepsi satılacak. Başka da zaten benim 2-3 tane hoyam var. Onlarla da çok fazla ilgilenmediğim için, zaman bulamadığım için çok fazla öyle detaya girip de lav taşı olaylarına, muhabbetlerine girmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi hiç sıkıştırmadan diktim. Bu klasman TS1 toprak. Herhangi bir torf olabilir, hiç fark etmez. Yeter ki şöyle hafif, böyle çok fazla suyu tutmayan bir torf olsun. Arada sırada sulayın, güneş görsün. Tamamdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size toprağın ne kadar önemli olduğunu belirtmek için farklı denemeler yapıp farklı farklı hoya köklendirme. Benim kanalımda bu mum çiçeğinin havai köklendirme dediğim bir tane video var. Eğer o şekilde yaparsanız kesin garanti olur. Havai köklendirmeye diye yazıp kanalımdan arattırıp bulabilirsiniz. O şekilde de çok güzel sonuç alabilirsiniz. O sonucunu da şimdi göstereceğim size kendi anaç hoyamı, yani mum çiçeğimi, anacımı ve yedeklediğim mum çiçeğimi de göstereceğim. Zaten sürgün verdikten sonra gelişimi çok hızlı oluyor. Bunlar daha yeni sürgün verdi. Hoyanın sevmediği şey su. Yani suyu çok sevmiyor. Suyu çok aramıyor. Sevmiyor derken yani öyle hani anaç hoyanıza sürekli su verirseniz sararma yapar yaprakları. Yumuşama yapar yaprakları. Çok fazla su vermeyin. Yer değişimi yapmayın. Hoya kesinlikle yer değişimini, kurcalanmayı, şöyle sürgünün ucuna, yani şuradaki mesela sürgünün ucuna dokunmayı Sürekli kurcalanmayı, işte eşelenmeyi, saksı değişimini vesaire bunları sevmiyor. Mutlaka bir yere sabitleyin mum çiçeğinizi, hoyanızı bir yere sabitleyin. Güneş görmesi şart. Güneş görmeyen hoya ne gelişir ne de çiçek açar. Bunu özellikle belirtiyorum. Bir de şimdi şöyle küçük filizlere şeker vermeden falan çok soru alıyorum. Bunlara şeker vermiyorum. Siz şeker vermeyin. Bu sürgünler en az 1 metre olacak. Mesela buna şeker verilebilir. Bakın. Bunu gördüğünüz gibi 1 metre olmuş sürgünü. Buna gayet rahat şeker verilebilir. Ayda bir kesme şeker verilebilir. Şekeri abartmayın. Çiçek açsın diye şekeri abartmayın. Bunun dibine ayda bir kesme şeker atabilirsiniz. Ama şuna şeker vermenizi tavsiye etmem. Kendi kendine gelişsin, büyüsün. Zaten ilk öncelikle yani çeliği diktikten sonra sabır çok önemli. Şu şekilde sürgün vermesi en az 3-4 ay sürüyor. O şekilde sürgün verene kadar yer değişimi yapmayın. Dediğim gibi güneş görsün. Şimdi size anaç hoyalarımı yani mum çiçeklerimi de göstereyim.
İyice damla damla şerbetlendiler. Görüyor musunuz? Tam uçlarında yani bu tatlımsı bir şerbet var. Damla damla. Ponçik ponçik açtılar ve şerbetleri uçlarına damla damla oluştu. Bunlar açalı bir hafta falan oldu. Yaklaşık bir iki hafta falan çiçekli kalıyorlar. Bu şekilde. Sonra pıt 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 dökülmeye başlıyorlar. Gördüğünüz üzere. Harika bir çiçek ve kokusu çok muazzam yani. Bu akşamları çok yoğun kokusu oluyor ve bütün bu teras katı komple kokusu sarıyor. Çok yoğun bir kokusu var, parfüm gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anaç hoya yani mum çiçeğim. Size şöyle genel görüntü yapayım. Bunu ben budamıştım ilkbaharda. Videosunu da çekmiştim. İzleyenler biliyorlardır. Her tarafından filiz verdi. Bir tane çiçek açtı. Onu da zaten çekmeye zaman kalmadan döküldü. Başka da açmadı. Zaten çok çiçek açmasını da beklemiyordum bu sene. Çünkü budama yapmıştım. Gördüğünüz gibi gayet güzel filizlenme yaptı. Birkaç sefer şeker verdim. Bakın kökten de filiz vermiş. Gelişimi gayet güzel. Toprağı orman toprağı. Çelikler yani küçük çelikler orman toprağında çok gelişmedi ama gördüğünüz üzere anne hoyamız yani mum çiçeğimiz orman toprağını sevdi. Bakın bu yapraklar hepsi yani bu benekli oluyor zaten Hoya carnosa. Bu yeşil, koyu yeşil duran yapraklar hepsi bu sene yeni çıktı.
Budadığım halde. Şu da havai köklendirme yapıp havai köklendirme yöntemiyle ayırdığım, yedeklediğim ışığı keserek göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel sürgünleri var. Her yerinden sürgün verdi. Yerini ve ortamını, toprağını, saksısını sevdi. Anne ve yedek hoyamız gayet güzel. Bakın buradan çiçek sapı bile verdi. Yedeklediğimiz havai köklendirme yöntemiyle. Mum çiçeği bakımı, dikimi, ayrılması, çeliklendirme yani köklendirme, çelik dikme, çoğaltma nasıl olur onları anlattım bugün size. Bu fidelerin çoğu satıldı zaten. Genelde şöyle sürgün verdirerek ben satmayı tercih ediyorum. Çok küçük böyle yapraksız, sürgünsüz yani şu şekilde satmayı çok tercih etmiyorum. Hani bunlar da büyür ama gittiği yerde mağduriyet yaşanmasın diye şu şekilde sürgün verdikten sonra satış yapıyorum. O yüzden birkaç aşamadan daha geçmesi gerekiyor. Elimde yine bayağı var. Mum çiçeği almak isteyenler için söylüyorum bunları. Dediğim gibi şöyle sürgün attıktan sonra satışa koyuyorum ve bayağı bir satıldı. Sağ olun, teşekkür ederim ilginizden dolayı. Torf olursa olsun, torf tercih edin. Hafif bir torf olsun. Yani illaki de çok öyle aman marka işte kaliteli bir torf olması şart değil. Yeter ki hafif, güzel böyle geçirgen, hafif bir torf olsun. Şöyle kil bilyeli de olabilir. Kil bilyesine de dikebilirsiniz. Lav taşı olursa çok çok daha güzel olur. Ben kullanmadım lav taşı ama genelde hoyacılar lav taşı kullanıyorlar. Bu şekilde torfa da dikebilirsiniz. Büyük anaç olunca orman toprağına da dikebilirsiniz. 3-4 ayda sürgün veriyor. Özellikle bu işlemi yaparken muhakkak eğer havai köklendirme yapacaksanız her mevsimde olabilir, havai köklendirme yapılabilir. Ama çelik kesim ve dikim işlemini muhakkak ilkbaharda yapın. İlkbahar, ilkbahar, ilkbahar. Hoyaya ne işlem yapacaksanız, yani mum çiçeğine ne işlem yaparsanız yapın. Köklendirme olsun, budama olsun, ayırma olsun, çoğaltma olsun. Muhakkak ilkbaharda yapmanızı tavsiye ederim. Çiçek açması için dediğim gibi şeker kullanıyoruz, şeker veriyoruz. Dilerseniz diğer gübrelerden de verebilirsiniz. Benim gübre deneyimim yok. Şeker güzel, iyi geliyor zaten. Hoya öyle o kadar çok öyle hani gübre çok tercih eden bir çiçek değil zaten. Eğer saksısı küçükse, bir de bunu özellikle söylüyorum. Hoya'da saksının büyüklüğü çok önemli. Muhakkak küçük saksı tercih edin. Küçük saksı çok önemli. Yani atıyorum siz şu hoyayı Kocaman devasa bir saksıya dikerseniz onun büyüyüp çiçek açması en az 15 sene sürer. Bu bakın bu hoyayı şu saksı gayet iyi, gayet güzel yani. Gördüğünüz gibi elimle tutabildiğim bir hoya. Mesela bunun iyice büyümesi için bu saksıdan çıkarmamak gerekiyor. Çiçek açması için köklerin saksıyı doldurması gerekiyor. Bu çok çok önemli. Özellikle bu konuyla ilgili çok soru alıyorum. İşte deniliyor ki çiçek açmıyor. Fotoğraf istiyorum. Fotoğraf atıyor değerli takipçilerim. Yani şunu atıyorum, şunu şu büyüklükte bir ya da şu kadar büyüklükte bir mum çiçeğini kocaman devasa bir saksıya dikmiş. Yani onun gelişmesi, çiçek açması, büyümesi, sürgün vermesi çok zor. Çok çok uzun yıllar sürer. O yüzden dediğim gibi her zaman en fazla, bakın en büyük, en fazla mum çiçeği fidenize en fazla 1,5 litreyi geçmesin büyüklüğü. Saksınızın 1,5 litreyi geçmesin. Mutlaka küçük saksı tercih edin çiçek açması için ve gelişmesi için. Anlatacaklarım bu kadar. Çok konuştum biliyorum ama her detay çok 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 önemli. Çok önemli bilgiler içeriyor. O yüzden dinlediğiniz için, beni tercih ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.